Herkese merhaba. Tüm tatlı çeşitlerinde kullandığınızda harika lezzetler elde etmenize yardımcı olacak olan yoğunlaştırılmış süt tarifim. İlk olarak 1 litre sütümüzü, 1 su bardağı şekerimizi ekleyip şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra oluşan köpükleri her seferinde alalım. 1 saatin sonunda yoğunlaştırılmış sütümüz kıvamını aldı. Altını kapatıp süzüyoruz. Ağzı kapalı bir şekilde bir hafta boyunca buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Tatlı tariflerinize lezzet katacak olan yoğunlaştırılmış sütümüz kullanıma hazır. Afiyet olsun.
The English version of the recipe will be in the description box.